32 farklı konu başlığı, alanında yetkin 41 hoca ve 4000 öğretmen hedefiyle Hikmetin İzinde 3. yılında sizlerle. 3 yıl önce içindeki öğrenme arzusunu diri tutan, farklı alanlarda kendini geliştirmek isteyen öğretmenlerimizle bir ilim ve hikmet yolculuğuna çıktık. Hikmetin İzinde başlığı altında düzenleyeceğimiz programımızın 3. yılında da dopdolu bir çalışmayla karşınızdayız. İmam Hatip okullarında görev yapan her branştan öğretmenlerimiz için gerçekleştireceğimiz programımıza siz değerli öğretmenlerimizi canı gönülden davet ediyoruz. Bu sene özellikle 7 Ekim'den bu yana hayatımızın merkezine yerleşen Filistin, Gazze, İslam dünyası ve ümmet gündemiyle ilgili seminer başlıkları özel bir yer teşkil ederken, iletişim becerilerinden tarihe, yapay zekadan eğitime kadar toplamda tam 32 seminerle karşınıza çıkıyoruz. Her biri alanında uzman olan çok kıymetli hocalarımızla öğretmen arkadaşlarımızı bir kez daha buluşturmanın heyecanını yaşarken, Türkiye ve yurt dışındaki İmam Hatip okullarımızda görev yapan bütün öğretmenlerimizi bu ilim ve hikmet yolculuğuna katılmaya davet ediyoruz. Hikmetin İzinde başlıyor.